Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Ordu'nun İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımın ismi değişti. Nebahat'ın İğne Oyaları'ydı. Şimdi Ordu'nun İğne Oyası YouTube kanalı diye değiştirdik. Bir isim değişikliğine gittik arkadaşlar. Böyle bir sıralı oya var elimde. Arkadaşlar henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi biraz yazmamın markasını söyleyeyim size. %100 pamuklu bir yazma. Uğur İpek. Yüzlük bir yazma. Yazmam hediye olacak arkadaşlar. Yeşil ipimi şöyle yeşil ipimi göstereyim size. Yeşil ipimin numarası 476. Kremim var. Krem rengimin numarası arkadaşlar 746. Şu yazmamızdaki çiçeğin koyu renginden yapacağım dallarını, papatyalarını. Bunun da numarası 423 arkadaşlar. Arkadaşlar ben yeşilini bitirdim aslında. Sizlere göstermek amaçlı bir tane bırakmıştım burada. Aralarında arkadaşlar oyamızın 8 tane atlıyoruz. 9.'dan başlıyoruz. 3 3 8. Arkadaşlar hastalık var başımızda biliyorsunuz. Herkese, hastası olan bütün insanlara şifa diliyorum arkadaşlar. Cenab-ı Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. Ben de hastalık meydana geldiğinden beri burada yoktum arkadaşlar. Şehir merkezinde yoktum, köydeydim. O yüzden video çekemedim sizlere. Video çekemediğim için de 4-5 aydan beri video atamadım arkadaşlar. Umarım görüyorsunuzdur. 1, 2, 3 tane zürafa yaptım. Dördüncüyü yapıyorum. 4, 5 tane zürafadan kayamızı başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma destek bekliyorum sizlerden. Video atamadım, kusuruma bakmayın. Yüksek rakımlı bir köyde olduğumuz için, internet olmadığı için telefonlar bile zar zor çekiyor arkadaşlar. O yüzden video atamadım. Şimdi ben bu kayamı böyle eksilterek bitireceğim arkadaşlar. Bitirdikten sonra görüşmek. Arkadaşlar ben kayamı bitirdim. Beşli zürafadan başlamıştım. Son bir tane kalana kadar yaptım. Şimdi şu ortadan çiçeğimiz yan duracak. Şu şekilde arkadaşlar. Çapraz bir çiçek olacak. Çok harika bir oya oluyor arkadaşlar ütüleyince. Krem ipliğimi ben iğneme taktım. Şimdi buraya tam ortasına arkadaşlar iki zürafa burada kalacak. İki zürafa da burada kalacak. Tam ortasına şu krem rengini yapıyorum arkadaşlar. Sinek kanadı yapacağım 3 tane. Şu sıralar hastalık nedeniyle eve kapanmışken iğne oyası yapıyoruz arkadaşlar. Örgü örüyoruz, iğne oyası yapıyoruz, sipariş alıyoruz. Boş durulmuyor arkadaşlar. Ben duramıyorum. El işi yapmayınca vakit geçiremiyorum arkadaşlar. Sipariş almaya çalışıyorum. Kızlarım var, kızlarıma yapıyorum. Sizlere de video atamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu şekilde küçük sinek kanatları yapıyorum arkadaşlar. Oldukça küçük yapın arkadaşlar. Sinek kanatlarınız minik minik olsun. Bu şekilde gördüğünüz gibi bakın. Şimdi üzerinin moruna geçeceğiz arkadaşlar. İpimi saplayayım ben hemen. İpimi sapladım arkadaşlar. Buraya ekledim. Hemen gördüğünüz gibi dağcığın kenarındaki birinci zürafaya ekledim. Buradan yukarı yuvamızı yapacağım şimdi. Çiçek yuvamızı. Bu şekilde yukarı doğru çıkacağım. İğne oyası yapanlar hemen hatırlayacaktır. Bu şekilde geri doğru çıkıyorum, yukarıya doğru. Arkadaşlar neden kanalınızın ismini değiştirdiniz diye soracak olursanız oğlumun tavsiyesiydi. Değiştirdim arkadaşlar. Sizlerden destek bekliyorum kanalıma. Eğer videomu, emeğimi beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kolay değil arkadaşlar bunları yapmak. Zor arkadaşlar. Vakit ayırıyorsunuz.
Bir nevi iğne ile kuyu kazmak gibi bir şey arkadaşlar bu. Bilmeyenlere de öğrenmesini tavsiye ediyorum. Hiç canınız sıkılmayacak. Güzel vakit geçireceksiniz. İğne oyası yapması çok zevkli olan bir şey. Hediyeler yapabilirsiniz, satabilirsiniz, para kazanabilirsiniz bundan. Gördüğünüz gibi sinek kanatlarından yaptığım şu yuvaların içine, her yuvanın içine iki tane yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yuvanın içine iki tane yapıyorum. Ütülendiğinde de çok harika duruyor. Ben sadece iğne oyası yapmıyorum arkadaşlar. Bağlarım, bahçelerim var arkadaşlar. Onlarla da ilgilenmek zorundayım. Yani hepsine yetişmek zorundayım. Evime, bahçeme. O yüzden kusuruma bakmayın arkadaşlar. Konuşurken takılıyorum bazen. Özür dilerim hepinizden. Şu şekilde her yuvaya iki tane yapıyorum sinek kanadı. Çok sipariş alan da bir oya. Bir ara bundan çok yaptım ben arkadaşlar. Daha sık da yapabilirsiniz. Daha böyle yan yana da durdurabilirsiniz. Ama ben aralarında 8 tane atladım. Çok birbirine yakın olup birbirine bitişsin istemedim. İpimi keseceğim şimdi burada arkadaşlar, bitti. Keserken çift doladım. Bitirdiğim yerde çift doladım. Gördüğünüz gibi harika oldu arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın arkadaşlar.